Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada orada ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak Terörsüz Türkiye Komisyonu ile başlayacağız. Bugün komisyon toplantı yaptı ve hemşerimiz Meclis Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş toplantıya başkanlık etti. Artık komisyonun son eşiğinde olduğunu söyledi. Komisyonun ortak bir rapor çıkartmak için çalıştığını ifade etti ve iki aylık süre içerisinde komisyonun görevinin uzatılmasıyla birlikte Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun süreci tamamlayacağını ifade etti.
Şimdi kamuoyunda partilerimizin hazırladığı bu raporlar üzerinde tartışmalar devam ediyor, devam edecektir. E, ancak bu raporlardan e, esas muradımız ortaklaşa bir raporun, her partinin kendi tutum belgesi, siyasi e, tutum belgesi olarak ortaya koyduğu rapor e, var olmakla birlikte herkesin gönlümüz arzu eder ki hatta muhalefet şerhi düşmeksizin kabul edebileceği ortak bir raporun hazırlanması süreci de önümüzde e, duruyor. Bu sürecin de ümit ederim ki başarıyla sonuçlanmasıyla birlikte çok önemli hayati bir eşik daha aşılmış olacaktır. Ve inşallah kısa bir süre içerisinde nihai raporumuzu da e, bitirerek burada hep beraber üzerinde ortaklaştığımız metni Türkiye kamuoyuyla paylaşmak mümkün olur. Ancak bu sürede raporun, nihai raporun tamamlanabilmesi için öyle görünüyor ki arkadaşlarımızla, parti temsilcilerimizle yaptığımız e, istişarelerde de ortaya çıktı. İlave bir süreye ihtiyaç olacak.
Milyonların merakla beklediği asgari ücrette artık merak son buldu. Dün akşam tam haber saatlerinde canlı olarak ekranlarınıza taşıdık. Asgari ücret belirlendi. iki bin yirmi altı yılı için asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira.
Asgari ücret için beklenen açıklama geldi. Komisyonun üçüncü toplantısının ardından kameralar karşısına geçen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yeni asgari ücreti açıkladı.
bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olmak üzere net asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira.
Brüt asgari ücret tutarı ise otuz üç bin otuz lira olarak belirlenmiştir. Yaptığımız bu artışla asgari ücreti geçtiğimiz yıla göre yüzde yirmi yedi oranında artırmış bulunuyoruz. Asgari ücrette iki bin iki yılına göre nominal olarak yüz yetmiş bir kat, reel olarak ise yüzde iki yüz elli birlik bir artış sağlamış bulunuyoruz.
Bakan Işıkhan ardından değerlendirmelerde bulundu.
Ayrıca geçtiğimiz yıl bin lira olarak uyguladığımız asgari ücret desteğini önümüzdeki yıl bin iki yüz yetmiş lira olarak uygulamaya devam edeceğiz. Yeni ücret ile birlikte çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzün arkasında olduğumuzu bir kez daha vurgulamak isterim. Devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla işçimizin, işverenimizin ve vatandaşımızın yanında olmaya devam edecektir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılını yatırım, üretim, istihdam vizyonumuzla şekillendirmeye devam edeceğiz.
Önceki dönem Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer Ordu için her gün gerek burada, burada olduğu takdirde burada, Ankara'da olduğu takdirde ise bakanlıklarla çalışmaya devam ediyor. Bu kapsamda son olarak Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ile görüştü. Hem daha önce Ordu'ya yapılması planlanan projeler değerlendirildi, hem de Gürgentepe için yapılan görüşmede ödenek sağlandı.
Önceki dönem Milli Eğitim Bakanı ve AK Parti Ordu Milletvekili Profesör Doktor Mahmut Özer, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la görüştü. Görüşmede Ordu'da devam eden yatırımlar ve planlamalar değerlendirildi. Ziyaretten Gürgentepe içinde ödenek çıktı. Gürgentepe Adliyesi'nin bakım ve onarımla ilgili ihtiyaç duyulan ödeneğin sağlanması için süreç başlatıldı. Özer, Ordu'ya verdiği destekler için Bakan Tunç'a Ordulu hemşehrileri adına teşekkür etti. Profesör Doktor Mahmut Özer'in daha önce Adalet Bakanı ile yaptığı görüşme neticesinde Altınordu, Ünye, Fatsa ve Aybastı ilçelerine adalet personeli konutları, Akkuş ve Kumru'ya Adalet Sarayı, Ünye ve Fatsa'nın Adalet Sarayı binalarının yenilenmesi için süreçler başlatılmıştı. Görüşmede bu çalışmalar detaylıca ele alındı.
Fatsa Cumhuriyet Meydanı'nda iki aracın karıştığı trafik kazasında iki kişi yaralandı.
İki aracın karıştığı kazada üç kişi yaralandı. Kaza Ordu'nun Fatsa ilçesi Cumhuriyet Meydanı mevkiinde meydana geldi. Meydanda bulunan kavşakta iki otomobil çarpıştı.
Kazayı görenler yüz on iki acil servis ekipleriyle itfaiye ekiplerine haber verdi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi burada yaptı. Bazı yaralıların müdahalesi araçların içinde gerçekleştirildi. Kaza nedeniyle güzergahta trafik bir süre durma noktasına geldi. Kazada yaralanan üç kişi ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya karışan araçların yoldan kaldırılmasının ardından trafik normale döndü.
Tekrar vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Şimdi <clears throat> Alo yüz yetmiş dört gıda hattı var. Vatandaşlarımızın Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Alo yüz yetmiş dört gıda hattı üzerinden ta-, talepte bulunduğu, şikayetlerde bulunduğu bir hat ve önceki yıla göre iki bin yirmi beş yılında Alo yüz yetmiş dört'e başvuruların arttığı gözlenmekte. iki bin yirmi dörtte yüz yetmiş üç bin altmış iki başvuru yapılmıştı Alo yüz yetmiş dört hattına. iki bin yirmi beşte ise bu rakam yüz doksan üç bin üç yüz otuz dörde yükseldi. Yani bu şu anlama geliyor. Tabii bir bölümü vatandaşın daha çok bilinçlenmesi, bilinçlenmesiyle birlikte Tarım ve Orman Bakanlığı'na şikayetlerini, taleplerini iletmesi, bir nevi de şikayetlerin artması noktasında maalesef kuralsızlıkların daha fazla olduğu anlamına da gelmekte. Neden? Çünkü bu yapılan başvuruların artık talep talep belli olmuş. En fazlası hijyen kaynaklı. Şikayetlerin yirmi bin iki yüz yetmiş dokuzunu hijyenle kaynaklı, hijyen yetersizliği, on dokuz bin iki yüz elli yedisini et ve et ürünleri, sekiz bin yedi yüz otuz dokuzunu ise süt ve süt ürünleri oluşturmuş. Neredeyse yüzde onluk bölümü hijyenden kaynaklı şikayetler olarak kayıtlara geçmiş Alo yüz yetmiş dörtte. Temennimiz şudur ki bu özellikle şikayet rakamları önümüzdeki yıl daha da aşağı iner diye temenni etmekteyiz ve ciddi de yaptırımlar var. Öte yandan onun da altını çizelim. Önümüzdeki yıl gıdadaki vatandaşları mağdur etme yönündeki çalışmalara yönelik kim bunu yapmaya çalışırsa devletimize karşısında duracak ve cezalar da bir hayli artmış olacak önümüzdeki yıl. Devam ediyoruz. Altınordu Belediyesi'nin Karşıyaka Mahallesi'ndeki altyapı çalışmalarını ekranlara taşıyacağız.
Karşıyaka Mahallesi'nde otuz yıldır el değmemiş sokaklar Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin girişimiyle sil baştan yenileniyor. dokuz sokağı kapsayan çalışmayla mahalleye iki bin yüz metrelik yağmur suyu hattı kazandırılırken yaklaşık iki kilometrelik sıcak asfalt çalışmasıyla ulaşım daha güvenli ve konforlu hale getiriliyor. Altınordu Belediyesi kent merkezinde altyapı ve üst yapı sorunlarını kalıcı çözümlerle ortadan kaldırmak için sahadaki çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Bu kapsamda Karşıyaka Mahallesi'nde otuz yıldır altyapı ve üst yapı hizmeti almayan sokaklarda Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin girişimiyle kapsamlı bir çalışma başlatıldı. Bölgede yürütülen çalışmalarla yağmur suyu hattı ve sıcak asfalt çalışmalarıyla mahallenin altyapısı ve üst yapısını sil baştan yeniliyor. Kazı çalışmalarının tamamlanmasının ardından ekipler bölgede ilk kez iki bin yüz metre uzunluğunda yağmur suyu hattı çalışması gerçekleştirecek. Özellikle yoğun yağışlarda yaşanan su birikintileri ve taşkın risklerine karşı hayata geçirilen çalışma ile sokakların altyapısı modern ve güçlü bir yapıya kavuşturulacak.
Ünye Belediyesi Saraycık Mahallesi'ndeki ulaşım sorunların, sorunlarını çözmek adına titizlikle çalışma yürütüyor.
Ünye Belediyesi ilçe genelinde sürdürdüğü yol yapım ve iyileştirme çalışmalarına Saraycık Mahallesi'nde devam ediyor. Uzun ömürlü ve dayanıklı yapısıyla özellikle kırsal mahallelerde tercih edilen beton yol uygulaması sayesinde Saraycık Mahallesi'nde ulaşım hem daha güvenli hem de daha konforlu hale geliyor. Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'nın talimatları doğrultusunda sürdürülen çalışmalarla Saraycık Mahallesi'nin yol konforu yükseltilirken, Ünye Belediyesi vatandaş odaklı hizmet anlayışıyla ilçenin her noktasına eşit hizmet ulaştırmayı sürdürüyor.
Saraycık Mahallesi'nde yol çalışmalarımız tam gazıyla devam ediyor. Elmarası Mahallesi'nin betonunu bitirdik. Şimdi Saraycık Kızılçocuk Mahallesi'nde döküyoruz. Burada bir haftaya kadar biter Allah'ın izniyle. Ee, Ünye Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Başkanımıza teşekkür ederiz. Araba inmeyen bir yerde, araba inmeyen. İlk önce alt zeminini yaptık. Ondan sonra betonu hazırladık. Şimdi betonunu döküyoruz. Ee, ulaşımı sağlanamayan bir yollardı burası.
Ekipler mevcut yol altyapısını güçlendirirken vatandaşların günlük yaşamını kolaylaştıracak modern bir ulaşım standardı hedefliyor.
Allah razı olsun şimdi belediye başkanından ve yardımcılarından. Allah razı olsun yerden göğe kadar. Muhtarımızdan da Allah razı olsun.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, ulaşım yatırımlarının ilçenin gelişimi açısından büyük önem taşıdığını belirterek hemşerilerimizin güvenli ve konforlu yollarda seyahat etmesi bizim önceliğimiz. İlçemizin merkezinden kırsal mahallelerine kadar ulaşım altyapısını güçlendirmeye kararlılıkla devam ediyoruz, dedi.
Kumru Belediye Başkanı Yusuf Yalçuva dün akşam Altaş T V ekranlarında Ordu'yu Yönetenler programında konuğumuz oldu ve burada Erecek Yaylası'na yapılacak olan turizm tesisleri hakkında bilgilendirmeler yaptı.
Tabii şimdi Erecek e, denize en yakın yayla.
Ordu'da.
Ordu'da denize en yakın yayla e, Erecek Yaylası. Havaalanına en yakın yayla da Çambaşı Yaylası. Dolayısıyla e, biz de çok güzel aslında Ercek bizim yaylamız. Çam ağaçları böyle sütun gibi böyle. Biliyorsunuz Ercek yaylamızda bir de guatr suyumuz var, baş ağrı suyumuz var.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımızla Kum Belediye'miz ortaklaşa bir de gölet yaptık. Çok da güzel oldu. Yaklaşık on dönüm alanda göletimiz. Şimdi onun çevre düzenlemesini yaparak e, biz de yine Kum Belediyesi olarak biliyorsunuz ormandan izin almak çok zor. Ben e, iki bin on dört iki bin on dokuz yılında izin almak için ormana gittim. Üç buçuk senede izni zor aldım. Zor aldım. Alamadık ya. Bağıra çağıra zor aldık. Şimdi hiç yaptırmıyorlar. Her iki o zaman almışız yani. on beş tane bungalov ev yaptık. Çok şükür yani. Kendi bütçemizle. Kafeterya yaptık. Tabii kafeteryamızı bitiremedik. Kafeteryamızın altında mescitler. Biliyorsun bu tür yerlerde mescitler, lavabolar e, aranıyor.
Arı insanlar.
İlk e, ne arasın? Lavabo arasın, mescit arasın. Doğru mu abi? Ama e, lavabolarda olmazsa olmaz yani. Dolayısıyla ilk altında lavabo yaptık, yemekhane yaptık, mescitlerimizi yaptık. Yine üst katına kafeterya yaptık. E, ayrı şimdi iki yüz elli metrekare e, kafeteryamız inşallah bu yazın hazır olacak. on beş tane de bungalov evi yaptık. E, yaklaşık üç tane de e, personelimizin kalması için iki artı bir evler yaptık.
AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nda gelecek için Yeşil Kalkınma temalı program düzenlendi.
AK Parti Ordu İl Çevre Şehircilik ve İklim Politikaları Başkanlığı tarafından Gelecek için Kalkınma temasıyla program düzenlendi.
Yasalaşan İklim Kanunu'nun tanıtım programını bu zamana kadar gerçekleştirememiştik. İklim Kanunu nedir? Ne işe yarar? Neden çıkmıştır? Kendisinden güzelce bunu sunumunu dinleyelim isterim. Hoş geldiniz başkanım. Buyurun.
AK Parti Ordu İl Çevre Şehircilik ve İklim Politikaları Başkanı Şenol Yılmaz'ın başkanlığında gerçekleştirilen programa teşkilat mensupları, davetliler katıldı. AK Parti'nin seksen bir İl Yeşil Dönüşüm ve İklim Farkındalığı Programı kapsamında düzenlenen toplantıda Çevre ve Şehircilik Politikaları Genel Başkan Yardımcısı Avukat Yaşar Baş katılımcılara sunum yaptı.
Böyle bakarsak faydalı bir iş yapmış oluruz. Öbür tartışmalar, merak eden olursa teknik detaylarını anlatırım. Öbür tartışmalar boş tartışmalar. Aynı zamanda bizim Çevre ve Şehircilik Politikaları Başkanlığı olarak takip etmemiz gereken bu ana politikanın bir cüzüdür. Tabiatımızı, neslimizi koruyarak gelecek nesillere bu emaneti teslim etmek gibi bir sorumluluk altındayız.
Programda yeşil dönüşüm süreci, çevreye duyarlı şehirleşme anlayışı ve iklim değişikliğiyle mücadeleye yönelik politikalar ele alındı.
İklim Kanunu ile ilgili bakış açımızda genel siyasete bakış açımız neyse tamamen aynı.
İklim kanunu küresel iklim tartışmalarından besleniyor ama küresel siyaset, küresel duyarlılıklarıyla ilişkisi sadece araçsallaştırma ilişkisidir. İklim konusundaki küresel duyarlılıklarından doğmakla birlikte küresel iklim politikaları iklim hassasiyetini aşan bir güç mücadelesinin aracı haline dönmüştür ve küresel temelde ikiye ayrılmış bir dünyada bir güç mücadelesine tanık oluyoruz. Bir tarafında Amerika, öbür tarafında Çin.
Sunumun ardından program soru cevap kısmıyla son buldu.
Ordu Üniversitesi'nde fındıkta büyük tehdit konulu sunum gerçekleştirildi.
Fındıkta büyük tehdit. Ordu Üniversitesi Fındık Uygulama ve Araştırma Merkezi Ziraat Fakültesi ve Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü işbirliğinde Doktor Ebru Gümüş, Sessiz İstilacı Fındıkta Büyük Tehdit konulu sunumunu gerçekleştirdi. Turunçgil uzun antenli böceği hakkında yapılan sunuma öğrenciler ve vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Programa Ordu ve Giresun Ziraat Oda temsilcileri ve protokol üyeleri katılım gösterdi. Doktor Ebru Gümüş'ün sunumu öncesi program saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Ardından Gümüş, Turunçgil uzun antenli böceği sessiz istilacı fındıkta büyük tehdit hakkında sunumunu gerçekleştirdi.
İstilacı bir tür olduğundan bahsettim. Bu böceğin ana vatanı sarı noktaların yoğun olduğu yerlerde gördüğünüz şekilde Doğu Asya. Özellikle Kore, Japonya, Çin, e, Myanmar, Tayland gibi e, ülkelerde bu böcek oldukça yaygın popülasyonda ve bu ülkelerde turunçgil bitkilerine çok ciddi kayıplara neden oluyor. Bunun dışında daha önce bulaştığı bazı ülkelerde eradike edildiği biliniyordu zaten. Bunlar Danimarka, Almanya, Hollanda, İsviçre gibi ülkeler, eradikasyonu başaran ülkeler. Amerika kıtasına da daha önce bulaşmış ve bunlar üç eyalette eradike edilebilmiş bu zararlı. Bizim projeye başladığımız iki bin yirmi yılında yansıdan da gördüğünüz şekilde İtalya aynı zararlının ana vatanında olduğu gibi sarı renkle işaretliydi E P O'nun listelerinde. Çünkü İtalya'da hem e, turunçgil uzun antenli böceği hem de buna çok yakın ve e, zarar şekillerine sahip Asya uzun antenli böceği eradikasyon çalışmaları devam ederken sık sık farklı illerde tekrar tekrar tespit ediliyordu ve eradikasyon için çok büyük paralar harcanıyor ve bir, bir sürü çalışma yapılıyordu. E, iki bin yirmi yılında biz projeye başladığımızda Fransa ve Hırvatistan yanında Türkiye böceğin E P O'da yeni birkaç tane kaydının olduğu eradikasyonu başarabileceği düşünülen ülkeler konumundaydık. Ancak geçtiğimiz yıl Fransa eradikasyonu başarırken Türkiye e, maalesef e, İtalya gibi e, böceğin artık yerleşik popülasyonlarının kayıt e, edildiği ülkeler konumuna geçti. Hırvatistan da bizimle aynı durumda.
Son dönemlerde kalp krizi vakaları ciddi şekilde artış gösterdi. Profesör Doktor Özgür Enginyurt'tan konuyla alakalı uyarılar geldi.
Kalp krizleri toplumu tedirgin ediyor. Son yıllarda genç yaşlı fark etmeksizin birçok kişide kalp krizleri görülebiliyor. Krizler nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı da her geçen gün artıyor. Ordu Üniversitesi Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Özgür Enginyurt, son dönemde artış gösteren kalp krizine dikkat çekerek vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Doğru beslenememe, düzenli spor yapmama, yaşam tarzı değişikliklerine uymama ve obezite kalp krizinin nedenlerinden.
Enginyurt kalp krizi konusunda dikkatli olunması gerektiğini belirterek belirtileri sıraladı.
Peki kalp krizinin habercileri nelerdir? Kalp krizinin habercileri bir insanın normalde günlük efor kapasitesinin birdenbire azaldığını hissetmesi. Örneğin ofisine giderken ya da evine çıkarken ikinci kattaysa merdivenleri çok rahat yürürken o merdivenden yürümek istememesi ya da yürürken tarif edemediği bir rahatsızlık hissetmesi. Bu bazen hiç tarif edilemeyebiliyor. Bazen bir göğüs ağrısı oldu ya da göğsümde bir sıkışma oldu ya da bu merdiveni ya da yolu yürürken zorlandım, sol koluma doğru bir ağrı oldu, bir karıncalanma oldu ya da mide rahatsızlığım aslında benim yoktu ama tarif edemediğim karnımda, midemde bir hazımsızlık şikayetim var. Midem bulanıyor ama kusamıyorum gibi aslında böyle kendine tam konduramadığı, tam da tarif edemediği ama kendini rahatsız hissettiği bu tarz durumlar kalp krizinin habercisi olabilir.
Tabii ki asgari ücrete zam yapıldı. Önümüzdeki süreçte bu ifade edilerek ürünlerde de bir zam olacak. Ölçüsüz zam yapılmaması adına Ticaret Bakanlığı çalışma başlattı. Önümüzdeki süreçte yapılan artışlar titizlikle incelenecek.
Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi altı yılı asgari ücret artışının haksız ve ölçüsüz fiyat artışlarına gerekçe gösterilmesine izin verilmeyeceğini açıkladı. Bakanlık tarafından yapılan yazılı açıklamada asgari ücretin işletmelerin toplam maliyetleri içerisinde yalnızca bir kalem olduğuna dikkat çekilerek, ücret artışının tüm mal ve hizmet fiyatlarına birebir yansıtılmasının ekonomik gerekçelerle örtüşmediği vurgulandı. Açıklamada bu durumu fırsata çevirmeye çalışanlara karşı taviz verilmeyeceği ifade edildi. Denetimlerin ülke genelinde aralıksız sürdüğünü belirten Ticaret Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı ile İl Ticaret ve İl Tarım Müdürlüklerine bağlı ekiplerin sahada aktif olarak görev yaptığını bildirdi.
Ayrıca İç Ticaret Genel Müdürlüğü ile Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü ekipleri tarafından da yoğun ve sürekli denetimler gerçekleştiriliyor. Vatandaşların haksız fiyat artışı ve fırsatçılık içeren uygulamalarla karşılaşmaları halinde Ticaret Bakanlığı'na ve resmi bildirim kanallarına başvurmalarının büyük önem taşıdığı belirtilirken, yapılan her başvurunun titizlikle incelendiği ve gecikmeden işleme alındığı kaydedildi. Açıklamada gerekli durumlarda idari para cezalarının istisnasız uygulanacağı, tüketiciyi mağdur eden haksız fiyat artışlarına yönelik yaptırımların ise güncellenmiş ceza tutarları üzerinden en ağır şekilde hayata geçirileceği vurgulandı. Bakanlık fiyat istikrarını bozan ve adil rekabeti zedeleyen hiçbir uygulamaya müsamaha gösterilmeyeceğinin altını çizdi.
Bu haberle veda ediyoruz. Yarın akşam tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.